Bizim zafer bayramımız. Yani 30 Ağustos'ta düşman sınırlarımızı terk ediyor. 1919 tarihinde Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İtilaf Devletleri Montreux Sözleşmesi'ni bahane ederek türlü türlü bahanelerle yurdumuzu işgale kalkıştılar. İtilaf Devletleri İstanbul'u, İngilizler Maraş, Urfa'yı, İtalyanlar Antalya yöresine işgal etti. 15 Mayıs 1919 yılında İtilaf Devletlerinin talimatı ile bu sefer Yunan ordusu İzmir'i işgal etmeye kalkıştı. İşte 20 kısa anlatıyorum. 26 Ağustos 1922 yılında Atatürk Mustafa Kemal'in talimatıyla, emriyle hareket başladı. Benim kardeşlerim, düşman sınırımızı terk etti. Ancak o günden bugüne içimizdeki vatan hainleri o günkü işgal güçlerinden daha tehlikelidir. Yapılması gereken içimizdeki vatan hainlerine karşı savaşarak bunların tamamını sınır dışı etmek ve bu zafer, bu bayramı da 30 Ağustos bayramıyla birleştirmek. Esas o zaman işte herkes kardeş olur, herkes Türkiye büyük, Türkiye zengin olur, huzuru olur. Artık savaş diye bir şey kalmaz. Yani operasyon, operasyon diye bir şey kalmaz. Mesele vatan hainleridir. İçimizdeki vatan hainleri İngiliz ordusunda da, İtalyan ordusunda da, Amerikan ordusunda da, Yunan ordusundan da daha tehlikelidir. Benim güzel demokrasiyle, kardeşlikle, güzellikle dirilelim. Birbirimize kenetlenerek 84 milyon olalım. Hep beraber büyük Türkiye olalım. Bakın gruplaşma, dernekleşme, partileşme demokrasiyle bağdaşmıyor. En iyi yöntem başkanlık sistemidir. Çünkü demokraside adalet, eşitlik, kardeşlik vardır. Bundan birisi eksikse demokraside bahsedilemez. Gruplaşma, dernekleşme, partileşme demokrasiyle bağdaşmıyor. Onun için başkanlık sistemine geçmişiz. Bunun devamına demokrasiyle, kardeşlikle, güzellikle dirilerek hep beraber büyük Türkiye olalım. 84 milyon olalım, bir olalım. Demokrasiyle kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.